Seni şövalye ilan ediyorum Bahattin.
Ya oğlum çek elini ya, deli misin nesin?
Niye ki? Şövalyeliği beğenmiyor musun?
Oğlum ne şövalyesi lan?
Kenarımın şövalyesi. Uy lan.
Şimdi gösteririm kenarı köşeyi.
Uhu, çok mutluyum. Bugün oğlumla beraber parka gidiyoruz.
Oy.
E gidiyoruz değil mi?
Baba ne bileyim.
Yaşasın, gidiyoruz gidiyoruz parka gidiyoruz.
Allah Allah. Adam sonunda delirdi.
Şşt, hey kedi, hey, bak bakalım kokuyor mu?
Ne? Sakın ha, sakın yapma. Ana!
Aha, oy, oy anam, oy kafam. Oy, ben bir şey yapmadım. Oy, oy, anam.
Temizleyeceksin o banyoyu. Pırıl pırıl göreceğim.
E, temizliyorum, e, temizli temizlemiyorum, suyla oynuyorum.
Aa, bu ne ya? Süleyman koş, bizim kıza bir haller olmuş.
Allah Allah, bakayım. Merve, iyi misin kızım? Hey Allah'ım yarabbim, sabah akşam çizgi film izlemekten çizgi filme dönüşmüş sonunda.
Nereye bakıyorsun kedi? Kulağında böcek var.
Oo, gördünüz mü?
Ulan ben şimdi sana gösteririm.
Ya benim topum nerede?
E patladı.
Ne? Benim topumu mu patlattın? Oy.
Ya ısırırken patladı işte, Allah Allah.
Ya o benim topumdu.
E, git.
E, niye ısırıyorsun? E, anne şu abime bir şey söylesene ya. Abisi. Hı.
Aman çok korktum.
Gördün mü? Annem kızdı sana. Kötü abi.
Oy. Anam. Nasıl ya? Allah Allah. Oy.
Ve şimdi karşınızda binadan binaya atlayan süper örümcek kedi. Oy.
Bu musluk bozulmuş. Oy anam. Oy az kalsın düşüyordum ha. Oy, iyi kurtardım. <laughs> Aferin bana.
Sahip, kurt sahip kurtar beni. Oy.
Ee, abartma kedi, kes şunu dedim sana. Ee,
Olmaz, çok pislenmişsin.
İğrenç iğrenç.
Sarman, tembel kedi.
Uyan ama oy oy. Ulan rüyamda elektrik çarptı.
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz örümcekler. Şimdi bak, duvarda örümcek var, ne yapıyoruz? Yiyoruz.
Yiyoruz.
Hayır yemiyoruz, önce bir anlamaya çalışıyoruz. Bak bak bak, gördün mü bak. Heh, şimdi anladım, yiyebiliriz. Öğretmenim örümcek ölmüş mü? Tadına bakılırsa henüz ölmemiş. E ben de tadına bakacağım. Evladım dur bir sıranı bekle.
Ay ben de bakacağım.
Tekir var ya, bu örümcek seni yer.
Kendi aranda konuşma. E şimdi saklandığımız yerden örümceğe bir hamle yapıyoruz bakın. E, e, gördün mü, kaçtı örümcek. E, kaçıyor.
Ay evet kaçıyor.
Evet şimdi ne yapıyoruz? E, patimizle yakalamaya çalışıyoruz ağzımızla. Yok, olmuyor bu örümcek. Kaçtığına göre bu e, büyük bir Afrika örümceği olabilir.
Ay.
Ne? Afrika örümceği mi? E ben en iyisi uzak durayım.
Ya en büyük cimbom diyorum sana.
Ya, hayır Fener diyorum.
Aa, en iyi oyun Minecraft.
Saçmalama, Roblox daha iyi.
Ya örümcek adam.
Bence Batman onu döver.
Porsche.
Ferrari.
Ya bence Kral Şakir daha komik.
E bence Rafadan Tayfa canım.
Lan.
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu salonun ortasına diktikleri şeye bak. Bu nedir? Bu apartman mıdır? Bu ne, ne yapayım ben bunu? Kedi oyuncağı güya üstüne çıkacağım da ne olacak? Kuş muyum ben? Ha? Al çıktım, ne yapacağım? Ona mı?
E tırmık dikkat etsene.
Ya dur, ben bir şey yapmıyorum.
Allah ben gidiyorum.